Herkese yeniden merhaba. Almanya'da yaşam videosunu çok uzun zamandır çekmek istiyordum. Fiyatlar ne kadar, sosyal medyada gösterildiği gibi mi?
Gördün Avrupa'da oralar mı iyi, buralar mı?
Oralar çok iyi babacığım. Oralar bir başka yani. Adamlar çözmüşler. Her şey çok sistemli.
İnsanların anlattığı gibi mi? Almanya'daki yaşamın maliyetleri nasıl? Bunları size anlatabilmem için de biraz deneyimlemem gerekiyordu. Bu Haziran'da 2 yıldır Almanya'da yaşıyor olacağım. Çok uzun zamandır Almanya'da bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyoruz ve artık 2 yıldır da burada yaşadığımız için de birçok konuda da bilgimiz var. O yüzden edindiğim bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten Almanya anlatılanlar gibi mi? Yoksa bambaşka bir Almanya mı var? Bunu deneyimleyerek görüyorsunuz. Çünkü yaşadığınız şehirden şehire hepsi değişiyor. Biz küçük bir kasabada yaşıyoruz. Hayatımız ona göre evriliyor. Arkadaşlarımız Berlin'de yaşıyordu. Onların hayatı ona göre evriliyor. Aslında her eyaletin, her şehrin, bulunan her bölgenin birbirinden farklı yönleri var. Ama genel olarak fiyatlar bazında bakarsak olaya 3 aşağı 5 yukarı aynı. Çünkü sosyal bir devlet olduğu için insanların yaşamı arasında bir uçurum yok. Sınıf farklılıkları yok ya da en azından en az asgari ücretle geçinen insanla işsizlik ücreti alan arasındaki insan arasında bile uçurum yok. Bunlar çok güzel. Ben ilk olarak ev maliyetinden bahsetmek istiyorum. Almanya'da öncelikle ev bulmak çok zor. Biz buraya taşınmadan önce benim vizem çıkmıştı ve yaklaşık 6-7 aydır ev arıyorduk ki küçük bir kasabadayız, küçük bir yerdeyiz, çok talep olan bir yerde değiliz. Ona rağmen ev bulmakta zorlandık. Kiralık ev var mı burada? Evet var ama bize uyuyor mu? Onlar bizi kabul edecek mi? Gibi bir sürü bir sürü zorlukları var. Biz Almanya'nın Freiburg bölgesine bağlı, aslında İsviçre sınırında olan St. Blasen adında küçük 4-5 bin kişinin yaşadığı bir kasabada yaşıyoruz. Bayağı da küçük bakarsanız. Burada ev bulmak zor çünkü zaten kısıtlı bir ev var. Yeni inşaat yapılmıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda tek kurşun değmeyen yer, tek bomba patlamayan yer burası olduğu için de yeni bir yerleşim yapmıyorlar kolay kolay. Yeni evlere insanlar kendi mülklerine yaptığı evler oluyor ve kendileri oturuyorlar. Ya da çok az yapılıyor ki yeni evlerin kirası da yüksek. Bu yüzden de biz de bu ev bulma sürecinde aslında küçük bir yerde yaşasak da bayağı zorlandık ki Berlin'de bu çok çok daha oluyor. İnsanlar ev bakmak için kuyruklara giriyorlar, böyle gibi gibi bir sürü farklılıkları oluyor. Ama genel olarak baktığımız zaman da biz mesela uygun bir kirada oturuyoruz. Almanya'da kiralar hem sıcak hem de soğuk olarak ayrılıyor. Soğuk kirada sadece evin kira bedelini ödüyorsunuz. Bunun yanında yan ödemelerle birlikte, Nebenkosten denilen ödemelerle birlikte de Bir sıcak kira ödüyorsunuz. Buna da Warmmiete deniyor. Sıcak kirada da elektrik, işte su, internet, otopark, doğalgaz, ısınma vesaire gibi farklı içerikler oluyor ama bunu ev sahibi belirliyor. Yani ev sahibinin isteğine göre olacak. Ek olarak evi kiraladınız, tabii ki de bir emlak bedeli oluyor. Bu emlak bedeliyle birlikte aynı zamanda da işte 2-3 kira depozito gibi bir şey ödüyorsun. Ama ortalama 2+1, 1+1, tabii eşyalıda da değişiyor bu. Baktığınız zaman da hani ortalama ev fiyatları için 1000 euroyu alt sınır olarak kafanızda belirlemeniz gerekiyor bence. 1000 ile 1300 arasında değişiyor. Dediğim gibi bizim kiramız gerçekten çok uygun olduğu için bu sıralamaya bile girmemesi lazım. Bir de şunu söylemek istiyorum. İşte bu kiranın yanında olan yan ödemeler belli bir fiyat tutarında. Atıyorum bazı evin Nebenkosten'u 260 euro, bazılarının 300 euro. Ama yıl sonunda elektrik, su, doğalgaz artık hangisi dahilse bir farklılık çıkıyorsa normal hesaplanan bedelden o farkı da ödüyor oluyorsunuz. Bir de benim en çok şaşırdığım, en saçma bulduğum şeylerden biri çöp vergisi ödüyoruz. Çöp atmak için bir vergi ödüyoruz ve belediyeye gidiyorsunuz. Çöp başvurusu yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. Sonra size bir kitapçık veriyorlar. İşte çöpü ayrıştırıyorsunuz en başta. Kartonu ayrıştırıyorsunuz, plastikleri ayrıştırıyorsunuz. Bu gel bezek diye adlandırılan sarı çöp var mesela. Ona tamamen ambalajları atabiliyorsunuz. İşte dondurma kabı atabiliyorsunuz. Bir çikolata yediniz, onun kabını atabiliyorsunuz. Deterjan kutularını atabiliyorsunuz gibi. Bir de biyo çöpü ayırıyorsunuz. Bu mutfakta sadece biyo, organik çöpleri ayırıyorsunuz. Onun dışında çöplerinizi de ayrı koyuyorsunuz gibi böyle farklı farklı şeyler var. Evet, geri dönüşüm için ayrıştırma çok güzel. Ama ben çöpümü çöp gününde kapıya çıkarmak istemiyorum mesela. Böyle bir şey var. Bugün çöp günüydü. Geceden çöplerimizi hazırladık. Kendi çöp kutumuzu aldık, dışarı çıkardık. Daha sonra onu içeri alacağız gibi böyle saçma bir şey var. Biz mesela 2 haftada bir 20 litre alıyorlar çöpümüzü. Sarı çöpü ayırıyoruz. Onu direkt sarı çöp günü koyuyoruz. Kartonu ayırıyoruz. Onu direkt karton günü koyuyoruz. Buna rağmen 20 litre 2 haftada bir, yani ayda 40 litre çöpümüz oluyor. Bu 40 litre içinde yıllık 120 euro çöp bedeli ödüyoruz. Yani bu da masraflarınızın içerisine girebiliyor.
İnanır mısın hiç buralara benzemiyor. Oralarda yerde bir tane çöp bile bulamazsın. Öyle kurallı. Her şeyi çözmüşler.
Tabii tabii adamlar çözmüşler.
Diğer bir yandan Türk tabiriyle TRT vergisi var. Alman televizyonunu hiç kullanmasanız bile.
Televizyonunuza takılı olmasa bile bir vergi ödüyorsunuz bunun için. Mesela bizim Berkay'la aynı evde yaşadığımıza rağmen ayrı ayrı TRT vergileri geliyordu. Şaşırdık bir an neden böyle olduğunu. Aynı evde başvurumuz var, oturumumuz. Ama evli olduğumuzu düşünememişler. Soyadlarımız da aynı oysa ki. O yüzden farklı farklı vergi ödüyoruz. Bunun için de aylık 18 euro, Berkay'la benim çarptığımız 36 euro ekstra aylık bir vergi ödüyoruz gibi maliyetleri var tabii ki de. O yüzden de hiç ummadığınız yerlerden giderler gelebiliyor. Almanya'da yaşarken biraz da bunu göze alın. Bir ay TRT vergisi geliyor. Bir bakmışız çöp vergisi gelmiş oluyor falan. Biz böyle bayağı geriliyoruz. Hele şu TRT vergisi herkesi sinirlendirir. Ben Alman televizyonu kullanmıyorum. Google Home'um var. İşte Netflix, YouTube takılıyorum zaten gibi. O yüzden de hiç kullanmıyoruz ama yine de ödüyoruz. Bu biraz can sıkıyor. Gerçi Türkiye'de de var ama euro üzerinden ödeyince böyle biraz daha canın sıkılıyor. Hiç kullanmadığım bir şey. Türkiye'de en azından televizyonda bir dizi açıyorsun vesaire. Ben şu an Türkiye'de vergi ödüyorsam daha mutlu olurum. Türk kanalları ve dizilerini <laughs> izliyorum en azından. Ama böyle de ekstra bir farklılıkları var. Notlarımdan da kontrol ediyorum. Bu arada yan kiranın yanında şunu da söylemiştim size. Otopark bedeli var işte ya da bazılarında kendiniz ödüyorsunuz demiştim. Bunun farkları da elektrik 2 kişilik bir aileye aylık 70-80 euro gibi ortalama bir fiyat geliyor. 70-90 olarak kafanızda belirleyebilirsiniz. Otopark 20-25 olarak değişebiliyor ama bu bulunduğu yere göre de, binanın kuralına göre de. Mesela bir kapalı otopark var arkadaşlarımızın. Onlar 60-65 euro ödemek zorundalar. Dışarı park ederlerse 20-25 euro park ödemeleri gerekiyor gibi böyle saçmalıkları var. Biz ödemiyoruz. Dediğim gibi bizim ev sahibimiz tamamen farklı bir yerde olduğu için <laughs> maddi olarak galiba bunlar çok önemli olmuyor. Biz evimizin önüne park ediyoruz arabayı, ekstra bir vergi de ödemiyoruz ya da ekstra bir kira da ödemiyoruz. İnternet işinde mesela biz 1000 megabit bir internet kullanıyoruz. 45 euro ödüyoruz buna ama küçük bir yerde yaşadığımız için de tabii ki de çekmiyor. O yüzden de yapacak bir şey <laughs> yok. Böyle hep şikayet ediyor gibi oluyor ama etmiyorum. Bunlar hayatın bir parçası. O yüzden sizi de bilgilendirmek istiyorum. Küçük bir yere taşındınız. Ben 1000 megabit internet aldım. Çekmiyor. Olabilir. Gayet normal. Çoğu hatlar Almanya'da eğer küçük yerlerde yaşıyorsanız bu sorunların hepsi oluyor gerçekten. Diğer bir yandan da aylık en büyük gideriniz olacak şey mutfak masrafından bahsetmek istiyorum. Şimdi normal marketler var, bir de Türk marketleri var. Türk marketleri tabii ki diğer ülke marketlerinde olduğu gibi bir tık daha fiyat olarak farklı. Normal marketlerde var ama mesela biz eti çok sevmiyoruz ya da salçaya ihtiyacımız oluyor ya da tereyağı vesaire gibi işte pirinç, bulgur, fasulye, bunların hepsi bizim yetiştiğimiz kültürden daha farklı olduğu için onları Türk marketinden almak istiyoruz. Normal marketten alakası yok, Türk marketine gidiyoruz. Eti sevmiyoruz, eti Türk marketine gidiyoruz. Hani Helal haram kesiminden ziyade tad olarak gerçekten çok daha farklı. O yüzden bu gibi sebeplerden dolayı da normal ülkenizin marketinde tercih etme durumunuz oluyor. İkisinden birlikte alışveriş yapıyorsunuz ki bize uzak Türk marketi yarım saat mesafede, ona rağmen gitmeyi tercih ediyoruz. Çünkü istediğimiz şeyler orada, iki markette ziyaret etmek zorunda kalıyoruz. Türk marketine gittiğimizde işte birer kilo et alıyoruz. Ondan sonra tereyağı alıyoruz, peynir alıyoruz, yok bakliyat alıyoruz, yok taze meyve sebze alıyoruz derken orada 100-150 euroya kadar bir ücret ödüyoruz. Ama normal olarak baktığımız zaman normal bir market alışverişi yapıyorsanız aylık gideriniz, yani biz gidiyoruz Berkay'la 100 euroluk bir alışveriş yapıyoruz evin her şeyiyle birlikte. Bu bize 10 gün çok rahat yetebiliyor. Ayda 3 kere markete gidip bunu bu şekilde halledebiliyoruz ki hiçbir şeyimizden azaltmıyoruz. Tabii bu az çok yeme oranıyla da alakalı bir şey. Ben evdeyim, Berkay işte ama evden yemek hazırlıyoruz. Bir de şöyle bir şey olmadığı için bu alışverişin içerisinde de Berkay'ın çoğu öğle yemekleri de dahil oluyor. Çünkü sabah ben ona sandviç yapıyorum, öğlen salata hazırlıyorum ya da herhangi bir yemek, onu da işe götürüyor. Çünkü Almanya'da öğle yemekleri şirkette yenmiyor. Yani yeniyor ama şirket bunu karşılamadığı için de dışarıda da çok fazla yiyecek imkanı olmadığı için evden götürmek zorunda kalıyor. Bu sizin için de böyle olabilir. Bir sanayi bölgesindesinizdir, yiyebilecek bir yemek bulamazsınız. Mecbur evden götürmek zorunda kalırsınız ki çoğu Alman da bunu böyle yapıyor zaten. Ben kursa gidiyorum, sandviçimi götürüyorum. Kursta da diğer arkadaşlarım kendi kahvaltılıklarını getirip ders arasında yiyorlar mesela. O yüzden aslında dışarıda yemek yeme imkanınız da çok olmuyor. Evde yemek yiyorsanız tamamen aylık masrafınız maksimum 400 euro, 500 euro bence bana göre, bizim daha fazlasını geçmiyor çünkü. Ki dediğim gibi her şeyi çok daha fazlasıyla marka ayırt etmeden aldığımız için. Ama bu alışverişte şunun da çok büyük bir farkı var. Türk marketi normal market. Normal marketten Edeka'ya gidebilirsiniz, daha pahalı. Lidl'a gidebilirsiniz, bir tık daha altı. Aldi'ye gidebilirsiniz, onun bir tık daha altı gibi seçenekler de var. Biz Lidl'dan yapıyoruz. Gerek olduğunca Edeka'ya gidiyoruz. Edeka biraz daha büyük, daha farklı çeşitleri oluyor. Oradan ihtiyacımız olan bir şey varsa oraya gidiyoruz. Ama mesela total bir alışverişte 100 euroluk Lidl'da 100 euro ödüyorsan Edeka'da 120 ödüyorsundur gibi bir fark var. Ama buna göre de fiyatlar değişiyor dediğim gibi. Ama ortalama 400-500 arası düşünebilirsiniz bence iki kişilik bir aileye göre. Yemek konusunda şunu da eklemek istiyorum. Yani dışarıda yemek yerseniz yine Türk marketinde olduğu gibi Türk restoranları da daha pahalı olabiliyor. Döner çok ucuz mesela. Döner 3 euroya da döner yiyebilirsiniz. 5 euroya da 4 euroya da 6 euroya da yiyebilirsiniz. Bizim burada 4,5 euro mesela. Başka bir restoran var. Orada 3,5 euro. Hani 10 euro ile bir kişi çok rahat bir öğün doyurabilir. Normal bir yerde yemek yiyebilir. Ama mesela bir Türk restoranına gidiyoruz biz. 2 kişilik yemek yiyoruz, 50 euro ödüyoruz. Bir İtalyan restoranına gidiyoruz. 2 kişi 2 pizza yiyoruz. 2 tane içecek içiyoruz. Bira vesaire zaten 3-3,5 euro çok uygun. 2 kişi mesela 30-35 euro ödediğimiz oluyor. Ama diğer yerlerde bir tık daha farklı olabiliyor. Aynı aradığınız lezzete göre de değişiyor. Bizim yaşadığımız yer küçük olduğu için çok fazla dışarıdan yemek yiyemiyoruz. İşte burada yakında bir İtalyan restoranı var. Oraya gidiyoruz. Yok döner yiyoruz gibi değişebiliyor. Evde yemek yemeyip dışarıda da yemeği tercih edenler için muhtemelen bence daha uygun bir fiyat oluyor. Her gün dışarıda yesen yok olmuyor evde. <laughs> Siz evde yemek yiyin. O yüzden fiyatlar gerçekten gittiğiniz yere göre de değişiyor.
Gittin bir tane restorana yemek yedin, içtin. Hesap geldi, paran çıkışmadı. Ne derler? Kardeşim git sonra ödersin. Ama Avrupa'da öyle değil. Avrupa'da direkt polisi arıyorlar.
Diğer bir yandan da ulaşım giderleri hepimizin hayatında büyük bir yeri var. Araban yoksa toplu taşıma kullanmak istiyorsan aylık otobüslerin, trenlerin belli bir tarife bileti oluyor. Ben mesela buradan merkeze gidebilmek için aylık 63 euroluk sınırsız bir pas kullanıyorum. Günlük istediğim kadar gidip gelebiliyorum. Bunun gibi Deutsche Bahn'ın sitesinden girip aylık kartınızı alabilirsiniz. Geçen sene mesela devlet kampanya yapmıştı. 3 aylık dedi ki aylık tarife biletlerini 9 euroya indireceğim. 63 euro nereye, 9 euro nereye gibi bir fark oluyor. Bu da gerçekten ekonomimizi etkiliyor.
Adamların inanılmaz geniş metro ağları var. Şehrin her yerine metro ile gidebiliyorsun. Dehşet bir şey, müthiş ya.
Eğer toplu taşıma kullanmayıp araba kullanıyorsanız araba fiyatları biliyorsunuz tamamen değişiyor. Bizim bununla ilgili araba aldığımız bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Arabanın giderleri dışında ortalama bir arabanın benzinini 85 euroya doldurabiliyorsunuz. Bir depo gittiğiniz yere göre değişiyor. Bize mesela ben buradan her gün 50 kilometre kursa gidip geliyordum. Bir hafta yetiyordu gibi size bağlı olarak. Bir yere gidiyorsunuz, arabayı otoparka vermek istiyorsunuz. Mesela şöyle biz geçen gün bununla karşılaşmıştık. Çok değişik gelmişti. İlk kata koymak isterseniz saatli 5 euro. İkinci kata koymak isterseniz 4 euro. Üçüncü ve dördüncü katta 2 euroydu saatlik ücreti. Buna göre de değişebiliyor. Ama buradan kalktık İsviçre'ye gittik. İşte 3 saate 30-40 euro ödediğimiz de oluyor. Paris'te en şokuydu. Bir yere koymuştuk. 1 saatli 25 euro ödemiştik gibi durumlar olabiliyor.
O yüzden <laughs> en güzeli toplu taşıma falan diyormuşum ya da şirket arabası. Evcil hayvanınız varsa bunun masrafları da değişiyor tabii ki. Köpeğinizin aylık yediği mama, bizim mesela köpek 15 kiloluk bir mamayı ortalama 40 günde bitiriyor. Biz bunun için 50-60 kiloluk bir mama alıyoruz. Diğer bir yandan da evcil hayvanınız için sigorta yaptırabiliyorsunuz. Hastalanması, operasyon geçirebilmesi ya da herhangi birinin malına zarar verdi. Onu karşılayabilmek için de bir evcil hayvan sigortası var. Biz bunun için köpeğe 52-53 euro gibi bir şey ödüyoruz. Aylık olarak ödüyoruz bunu. Yine bunun yanında rahatsızlandı, veterinere gittiniz. Bazı durumlarda sigortalı karşılamayabiliyor yaşlı olduğu için. Biz en son gittiğimizde köpek kulağından otohematom olmuştu. Kulağı şişti, kan topladı. Bunun için 3 kere veterinere gitmek zorunda kaldık. O zaman sigortamız yoktu. Karşılamıyordu mesela. Bir gittiğimizde 90 euro ödedik. Birinde 130 euro ödedik. En son gittiğimizde 40 euro ödedik gibi ekstra maliyetler de olabiliyor. O yüzden bu da bence harcamalarınız içerisine girse, evcil hayvanınız varsa iyi olur. Bir de evcil hayvanınız için yıllık belediye vergi ödüyorsunuz. Bu hayvana baktığınız için. Çünkü atıyorum sokağı kirletebiliyor ya da bir hayvan burada yaşıyor. Kendimiz için de ödediğimiz gibi köpeğimiz için de vergi var tabii ki de. O da yıllık 50-60 euro gibi bir bedeli var. Yıllık bir vergi ödüyorsunuz. Diğer bir taraftan kendimiz için ekstra bir sigortamız var demiştim. Bu sigortada yine rahatsızlanmamız, operasyon geçirmemiz, birinin malına hasar verdik. Hemen fotoğrafını çekip sigorta şirketime atıyorum. Bunun bedelini karşılıyor. Bunun bedelini sana geri verip yeni bir vazo alabiliyorum. Yine bu köpüğün sigortasında da var. Köpük birinin malına zarar verdi. Hemen sigorta şirketiyle görüşüp o hasarı karşılayabiliyoruz. Bir avukatlık işim oldu. Avukata gidip bir şey danışmak istiyorum. Bunun burada bir ücreti var. Arayıp hemen bilgi alamıyorsun. Bunu da kapsıyor gibi şeyleri var. O yüzden maalesef ki ekstra harcamalar çıkıyor. Ama bu sigortaları yapmasak da gerçekten sigorta sistemi çok güzel işliyor. Bir sürü para ödeyebilirsiniz. Bizim sigortamız içerisinde evin anahtarları da var. Ev de var mesela. Eve bir hasar gelmesi de var. Almanya'da anahtarınızı kaybederseniz mesela bütün binanın anahtarı değişiyor. Bu ortalama 1000 euro, 1500 euro gibi bir maliyeti oluyor. Bunu ödeyebiliyorsunuz. Bu bizim sigortamıza dahil mesela. Diğer bir kısımdan da vergilere gelmek istiyorum. Genel olarak aslında vergilerin büyük bir kısmını maaşınızdan kesilip direkt size gelmiş oluyor. Eskiden Türkiye'de oldu, babalarımız böyle fiş toplardı ya, onun gibi bir sistem var. Ben bireysel sigortalı bir çalışanım.
Yıl sonunda vergi için Steuerberater dediğimiz, yani bu vergi iadesini yapan vergi uzmanlarının yanına gidiyorsunuz. Onların böyle bir kriterleri var, bir formları var, onu dolduruyorsunuz. İşte kaç gün işe gittin, kaç gün rapor kullandın, işinle evin arasında gittiğin yol ne kadar, ondan sonra kaç gün çalıştın, ne kadar maaş aldın, işle ilgili bir ekstra giderin var mı gibi farklı farklı soruları böyle dolduruyorsunuz. Yılda bir kere gidiyorsunuz. Ekstra faturalarınız varsa onları veriyorsunuz. Bunlar vergilerden düşüyor ve senenin sonunda bir vergi iadesi alıyorsunuz. Bu fişlerinizi düzgün toplamak çok önemli. Vergi alamayıp devlete borçlu da çıkabilirsiniz çünkü. O yüzden ekstra giderlerinizin hepsini topluyorsunuz ve bunları oraya götürüp vergi iadesi için işletiyorsunuz ve yıl sonunda ekstra bir vergi alabiliyorsunuz. Bazen 1000 euro alabiliyorsunuz, 1500 euro, 2000 euro vergi iadesi alanlar bile oluyor. Ama dediğim gibi bu fişleri, bu makbuz evrakları toplamazsanız ya da düzgün hesaplanmasını sağlayacak veriler sunmazsanız borçlu bile çıkabiliyorsunuz. O yüzden dikkat edin. En sonunda artık tüm bu masraflardan bahsettikten sonra Almanya'da bir insan ne kadar kazanıyor ve ortalama bunlara nasıl yetişiyor? Eğer ben mini job yapmak istiyorum, haftada 8 saat çalıştığım, hafta sonları çalıştığım sadece bir işim var. Bu iş için ben vergi ödemiyorum devletten. Devlet benden bir kesinti yapmıyor. Bu da ortalama aylık 500 euro oluyor. 500 Euro'dan vergi kesilmiyor. Ben vergi ödemiyorum olduğu için direkt bu parayı alıp cebime koyabiliyorum. Çoğu insan da normal işinin yanında mini job yapıp bu parayı kesintisiz alıp ekstra bir ek gelir sağlıyor kendine mesela. Bir de yarı zamanlı çalışanlar var. Bu ortalama haftalık 20 ile 26 saat arasında değişebiliyor iş yerine göre. Bunun için de siz ortalama 700 ile 900 euro arasında bir ücret alıyorsunuz. Ama bu yarı zamanlı olduğu için yine vergiye tabi kısımda oluyor. Vergi ödemiş, işte maaşınızın brütünden netine düşmüş kısmı 700-900 euro arasında değişebiliyor. Ben full zamanlı çalışmak istiyorum dediğinizde de saatlik 12 euroluk bir ücreti var. Eğer Almanya'da alacağınız maaş evli olup olmamanıza, bekar olmanıza, kaç çocuğunuz olduğuna, eşinizin çalışıp çalışmadığına göre değişiyor. Bunlar tamamen dışarıda kalarak bahsediyorum. Normal bir insanın alacağı asgari ücret de ortalama 2000 euroya denk geliyor diyebiliriz. Bundan yola çıkarak bakarsanız da bir kişi eğer asgari ücretle Almanya'da yaşamaya çalışıyorsa bu da zor olabiliyor tabii. Ama bunun dışında Almanya'da çok kişi de bu masraflardan kurtulmak için çoklu birlikte evde oturuyorlar. Buna WG deniyor. Wohngemeinschaft, yani ev arkadaşlığı.
Üniversiteye gittiniz, hiç tanımadığınız insanlarla ev arkadaşlığı yapabilirsiniz. Ev ilanlarında yazıyor. VG ev arkadaşı alıyoruz, bir odamız var, iki odamız var gibi diyor. Mesela 1400 liralık ev tutuyorlar, 3 odalı atıyorum. 3 kişi oturuyorlar, kirayı 3'e bölüyorlar gibi. Çoğu yerde ev bulmak da çok zor olduğu için insanlar bu yolu da tercih ediyor. Hem masrafları da azalmış oluyor. Atıyorum eve bir koltuk alınıyor, 3 kişi birlikte ödüyor bunu. Herkesin kendi odası var ya da sadece kendi odana göre alışveriş yapıyorsun gibi değişebiliyor. Bunlar tamamen size kalmış, herkesin hayatına göre değişebilecek şeyler. Yani bahsettiğim gibi bu videoda ben size genel fiyatlardan bahsettim. Oturduğunuz ev değişebilir, semtiniz değişebilir, yaşadığınız il değişebilir, bindiğiniz araba değişebilir, aldığınız ürünler değişebilir. Ama genel olarak ben kendi yaşadığımız deneyimlerden yola çıkarak, işte burada yaşayan arkadaşlarım da var. Onların da giderlerini biliyorum. Ortalama bir ailenin karşılaşabileceği giderlerden bahsetmek istedim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer merak ettiğiniz konular varsa lütfen aşağıya yazın. Onlarla ilgili içerik üretmeyi de çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Buralar bozdu. Buralardan gitmek lazım ya.
Ne demiş Nazım? Bu memleket bizim.